Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim var.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Muhammed Ali ile tabii ki de yargıda atacağız. Ben de aynı marka seçeceğim. Çift hesaplaşma.
Aynen. Her birini tekrar teker teker oynayacağız arkadaşlar. İlk baş çift hesaplaşma.
Evet. Arkadaşlar bir kulüp kuracağız. Onun adını yorumlara lütfen yazın. Siz de kulübün içinde ol- olmak istiyorsanız. Ortaya gidelim hemen. Şöyle şöyle. Tamam, ben aldım. Orta bizim. Nani'den kaç. Nani'nin dibine girme. Nani'nin dibine girme. Nani fenadır dipten. Ben sana ne dedim? Aldım galiba. Evet.
Kaç.
Şöyle.
Dibine dibine sık.
Pem var.
Ben,
Pem. Bir tane yapıştıramadım, doksan yedi can. Kaçtım, tamam. Şöyle. <gasps> Sprout. Sprout geldi.
ben kendimi böyle gizleyeyim, ben yokum.
Ben yokum asıl.
Tamam, ben böyle yokmuş gibi yapacaktım. Bozdular.
Gördü.
İkisini de canını azaltmıştım.
Şöyle.
Böyle bir oyunculara bakayım arkadaşlar.
Sen
M C seçeyim bir kere.
evet, öğreneceğimizi seç. Daha güzel.
Aa, çift hesaplaşma açtık.
Şimdi boş ver. Böyle oynarız biz bir yerde. Şöyle.
Arkadaşlar sizlere özür dileriz.
Sizler için özür dileriz. Şöyle. Nita var. Tamam. Bir tane sıkıyorum. Ben uzaktan uzaktan sıkıyorum.
Ben ikisinin canını bayağı azalttım. Tamam. Ben böyle bunun arkasına geçeyim. Bir yerimi biliyorlar ama burada olduğumu bilmiyordular.
Bir yer ben senin telefonunu oynayayım mı?
Arkadaşlar
Emzle.
oyna.
<laughs> Hatta Emzle değil. Emzle olsun. Şimdi sen ne diyorsun?
Sen eşek misin? Sen eşek misin?
Zıkkım ye.
Bir an senin telefonla oynayabilir miyim? Sen salaksın sen.
<laughs>